Merhaba sevgili dostlar. Umarım sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir. Aslında bugün çok neşeli, keyifli, biraz gırgır şamata bir video hazırlamak istiyordum. Şeyden söz edecektim size, Aleyna Tilki'nin Twitter paylaşımlarından. Bir filozof çıktı ortaya. <laughs> Ne dediğini şimdilik pek anlayamıyoruz ama mutlaka anlatmak istediği bir şeyler vardır. Şey diyor, kelimelerle konuşmayalım artık, kelimeler insanı yanlış tanıtıyor diyor. <laughs> Nasıl konuşacağımız konusunda bir alternatif getirmiyor ama. Ondan bahsedecektim. Demet Evgar'dan söz edecektim. Ya müthiş. Arı sokmuş e, dudağını, böyle şişmiş. E, profilden böyle görüntüleri var. Diyor ki çok güzel doğal dolgu yaptırdım. Hani diyecektim ki e, şeyler artık işsiz kaldı. Merdiven altı estetikçiler artık işsiz kalacak. Bu işi arılar üstlenecek falan diye böyle biraz mavra, biraz geyik muhabbeti çevirmek istiyordum neşenizi yerine getirmek için ama ya içimi acıtan, kanatan başka bir olay var. İçimden gelmedi bunları anlatmak. Başka bir şeyden söz edeceğim size. Emre Yıldır. Duydunuz belki ismini, belki de ilk defa duyuyorsunuz. Şöyle hatırlatayım. dokuz yıl boyunca bir akrabasının taciz ve tecavüzüne uğramış bu genç. Herkesten saklamış çünkü annesinin kuzeni olan bu tecavüzcü, ahlaksız onu tehdit etmiş. Dışlanırsın, ee, annenden, babandan, arkadaşlarından, çevrenden dışlanırsın, bunu açıklarım demiş. Türlü türlü tehditlerle onun gözünü korkutmuş. Çocuk da içine içine atmış. İstismara uğruyormuş. Aslında bu istismar kelimesi de işi biraz hafifletiyor. Ben buna da karşıyım. Tecavüz kardeşim bu. Tecavüz. Irza geçmek. Ne demek istismar? Haber bültenlerinde filan istismar diyoruz. Kimse bir şey anlamıyor. Açıkçası bunun tecavüz işte. Cinsel saldırı. Neyin istismarı? Her neyse, o da ayrı bir konu. Çocuk askere gidiyor. Askerde bir el şakası yapıyorlar. Sinir krizi geçirmeye başlıyor. Teskin edemiyorlar. Hemen Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne kaldırılıyor çocuk acilen. Orada müşahede altına alınıyor. Orada doktora bir şeyler anlatır gibi oluyor. Yani tam olarak da ifade edemiyor. Daha sonra annesiyle sohbetinde Ya bunu söylemek, anlatmak çok zor. Diyor ki anne sen beni dışarıdaki kurtlardan korudun ama evin içindeki kurttan koruyamadın diyor. Bir annenin düştüğü durumu anlayabiliyor musunuz? Empati yapmak, kendini onun yerine koymak bile zor. İnsan ne yapsa beceremez. Kendini o annenin o andaki ruh halinin yerine koyamaz. Anne şoka giriyor. Daha sonra çocuk detayları anlatıyor. Ve bir cümle kuruyor orada. İçimi işte asıl yakan da o. Diyor ki anneciğim yıkanıyorum, yıkanıyorum, yıkanıyorum. O kiri üzerimden bir türlü atamıyorum. Sonra ne oluyor? Sonrası ayrı bir felaket. Çocuk bu psikolojik travmayı atlatamayarak canına kıyıyor. Evet. Bu yüzden canından oluyor bu çocuk. Gencecik daha. on dokuz yaşında. Efendim, konu çok derin, konu çok hassas, konu çok yaralayıcı. Önceki gün davası görüldü. Duruşması vardı. Dikkatle bekledim ki karar çıkacak ama çıkmadı. Anne, abla hala perişan. Annecağızı duruşma salonunda bayıldı. Dayanılmaz tabii. Dayanılır mı böyle bir acıya? Mahkeme bir türlü sonuçlanmıyor ya. Aylar geçti. Asıl benim ciğerimi yakan bu. Yahu araştırın çocuğun efendim e, ifadesi var. Daha önceki açıklamaları var. Doktor raporları var. Araştırın bu. Bu aylarca sürer mi ya? Bu acı o aileye aylarca her gün onlar öldürülür mü? Her gün ölüyor anneyle ablaya. Bunu bir sonuca bağlayın. Duruşma üstüne duruşma, duruşma üstüne duruşma. Adam tecavüz etmiş. Çocuk dayanamamış, canına kıymış. Bitti. Bitti. Hala o şerefsizin ismi baş harfleri, isminin baş harfleriyle geçiyor. B K. Kim bu ya? Adını sanını yazın kardeşim. En azından ben ekranda görüntüsünü gördüğümde ismiyle cismiyle yüzüne tüküreyim. Bunu istiyorum ya vatandaş olarak. Çok şey mi istiyorum? Bu dava sonuçlanmalı. Bu dava toplumun yüreğinde kanayan yara. Kim bilir aynı durumda olan açıklayamayan, içinde yıllarca o acıyı yaşatmak zorunda kalan kaç insan var, kaç mağdur var? O haberleri izliyor, o duruşmaların ertelendiğini gördükçe Allah'ım bu dünyada adalet yok, olsa bile biz öldükten sonra tecelli ediyor deyip umutsuzluğa kapılan kim bilir kaç mağdur var o ekranların başında. Onlara umut ışığı olur hiç olmazsa. Üç ayda davayı bitirirsiniz, suçluyu ortaya çıkartırsınız, çatır çatır en ağır cezayı da verirsiniz, ibretlik. Ondan sonra insanlar der ki, ha dur ya, ben bunu niye içimde tutuyorum? Ben de açıklayayım, ben de onun cezasını bulmasını sağlayayım der. Cesaret bulur, enerji bulur içinde, umut doğar içine. Ama siz bu mahkemeyi, bu duruşmayı böyle sürüncemede bırakarak o umutları öldürüyorsunuz. Adı Emre Yıldır. Hayatının baharında kalbine gömmeye çalıştığı binbir acının ağırlığına dayanamayarak canına kıymış. Annesi çocuğunun dokuz yıl boyunca bir cani tarafından, hem de kuzeni, yakını, canı kanı tarafından tecavüze uğradığını fark etmemiş. Öğrendiğinde çok geç olmuş ne yazık ki. Acı, büyük acı. Efendim, o Emre'den bir başka Emre'ye geçeceğim. Emre Kınay, oyuncu. Tanıyorsunuz hepiniz. Son seçimlerde de İyi Parti'den Kadıköy Belediye Başkan adayı olmuştu. Çok düşük bir oy aldı. Olmadı. E, politize olmuştu uzun zamandır. Politik çıkışları siyasi rengiyle oyunculuğunun önüne çıkmıştı, önüne geçmişti. E, yani sanatçılar böyle e, politize olunca, çok köşeli siyasetin içine dalınca tabii sempatilerini de kaybediyorlar belli bir kesime karşı. Beyaz T V muhabiri geçen akşam Cihangir'de bir içkili restoranda, barda Emre Kınay'ın gece saat on ikiden sonra arkadaşlarıyla beraber içmeye, eğlenmeye devam ettiğini fark etmiş. Biliyorsunuz, önce saat ona kadardı içkili mekanların, restoranların açık kalma süresi. E, geçen hafta saat yirmi dörde uzatıldı. yirmi dörde kadar açık kalabilecekleri ilan edildi. Fakat muhabir fark ediyor ki gece saat neredeyse yarıma geliyor. Hala içeride eğlence devam ediyor. Emre Kınay orada.
Çıkışta yani gazetecilik gereği diyor ki on ikide kapanması gerekiyordu mekanın Emre Bey, bu saatte ne diyorsunuz? Belediye başkanı olsaydınız böyle bir şeye müsaade eder miydiniz diye gerçekten son derece hani normal, sıradan bir soru yöneltiyor. Emre Kınay celalleniyor. Üç kişi zor tutuyor. Hakaretler havada uçuyor. Biraz yanlış yerlere de çekmeye başlıyor konuyu. Hani bıraksanız darp edecek yani muhabiri. Sonra Beyaz T V'den olduklarını öğrenince iyice zıvanadan çıkıyor. Biraz da tabii sanırım kesin bir e, sonuç, tahlil, rapor vesaire yok ama sanki biraz böyle alkolün de verdiği e, bir cüretkarlıkla Beyaz T V'ye ağzına geleni söylüyor. Zaten diyor senin yaptığın iş maaşla yapılacak iş değil. Senin bana ne yapmaya çalıştığını ben iyi biliyorum. Nasıl, neden buraya gönderildiğini. Bu iş maaşla yapılmaz. Gel sen benim yanımda e, çalış, yazık etme kendine filan. Ne böyle aşağılayıcı, hakaretamiz cümleler kuruyor ne yazık ki. Çok çirkin görüntülerdi. Yani Emre Kınay'ı tanırım. Emre Kınay öyle göründüğü gibi biri değil, olamaz. Ama işte şişede durduğu gibi durmuyor. Ee, bir de işte böyle politize olunca insan, böyle sert politik e, tavırlara bürününce karşıda Beyaz T V, ha ben İyi Parti'den belediye başkanıydım, bunlar bana tuzak kurdular, bu bir siyasi işte yok etme filan falan işler böyle o andaki ruh hali birdenbire değişiyor ve eminim yani belleklerden de sosyal medyadan da e, silmek isteyebileceği ileride görüntülerin maalesef baş aktörü oluyor. Evet, e, tedbirler azaltıldı. Koronavirüsle ilgili karantina tedbirleri yavaş yavaş yumuşuyor. Eh, içkili mekanlar açıldı. Bununla beraber mekan önündeki muhabir ünlü savaşları da yeniden kaldığı yerden başladı. Daha çok göreceğiz bunları. Olmuyor. Sanatçılara yakışmıyor. Tamam, aralarında bazı kötü niyetli meslektaşlarımız da yok değil. Onları ayıklamaya çalışıyoruz yıllardır. Tuzak kuranlar, ya adama çelme takıp düşürdüler ya kameraların önünde. Sırf hani sarhoştu yere düştü görüntüsü almak için bir dönem bir rock müzik sanatçısını. Gözlerine ışıkları tuta tuta merdivenlerde tökezlettiler.
Tuzak sorular sordular insanların. Çocukları yanlarındayken annelere, ünlü annelere aşk dedikodularını filan sordular. Bunlar da yaşandı. Bunlar da oldu. Tabii ki o çürük yumurtaları aramızdan e, ayırmamız, atmamız, yok etmemiz lazım. Ama Emre Kınay olayında bir gazetecilik vardı. Yani orada bir kasıt yok. Orada bir soru var. on ikide kapanması gereken mekanda siz saat yarımda ne arıyordunuz Emre Bey? Siz belediye başkanı adayıydınız. Böyle bir e, durum sizin işte belediyenizin bölgesinde olsaydı izin verir miydiniz gibi. Hani akıllı, mantıklı, gazetecilik adına da doğru bir soruya böylesine bir tepki. Yani dövecek ya, bıraksalar dövecek. Üç kişi zor tutuyor. Olmaz. Olmadı da. Olmaması lazım. Bu iş böyle devam ederse magazine konu olacak ama toplumsal olarak huzur açısından da açıkçası ortaya iyi görüntüler çıkmayacak. Geriliyoruz ya. Hep beraber geriliyoruz. Yani hiç olmazsa bizi rahatlatacak kültür, sanat, müzik, sinema, televizyon vesaire konularında gerginlik olmasın. Tamam, mecliste yumruklaşmalara artık alıştık. Maşallah boks ringi gibi meclisimiz, ne acı. Ama hiç olmazsa hani kafa dağıtacağımız, neşelenebileceğimiz mecralarda bu şiddeti görmeyelim diyor. Evet, bugünlük de benden bu kadar. İ iki Medya'da kalmaya devam edin. Bizi izleyin. Her şeyden ve herkesten önce sizin haberiniz olsun. Hoşça kalın.